Size kısaca kaç paketi anlatayım mı? Bu eğitim sayesinde yirmi beş gün içerisinde paket servis puanlarınızı yüksek tutmayı, menünüze uygun kap seçimleri belirlemeyi, paket serviste müşteri memnuniyeti nasıl sağlandığını, operasyonel problemlerde pratik çözümler belirlemeyi, doğru kampanyaları yönetmeyi, paket serviste güncel fiyat politikasını bu eğitim sayesinde öğrenmiş oluyorsunuz. Biraz hızlı anlatmış olabilirim. Eğitim süreci başlamadan önce menünüze uygun kap seçimlerini beraber belirliyoruz. Ürünlerinizin yüksek kalitede fotoğraflarını çekip fiyatlandırmalarını belirliyoruz. Online satış platformlarındaki başvurularınızı gerçekleştiriyoruz. İşletmeniz satışa hazır hale geldikten sonra eğitimimiz başlıyor. Eğitimimiz başladıktan sonra an be an yanınızdayız. Haftanın iki günü sizinle beraber, diğer günlerde ise online destek sağlıyoruz. Eğitimimiz sayesinde paket servis alanında donanımlı, kurumsal kimlik kazanmış bir şekilde yolunuza devam etmenizi sağlıyoruz.